Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Sabahki halimle dedim çıkayım. Hadi bu sefer de bir değişik olsun. Böyle hiç saçımı başımı taramadan hemen uykudan uyanmış halimle video çekmemiştim. Bugün dedim onu yapayım. Artık kendimizi ispatlamaktan yorulduk be. Yani ben artık kendimi kimselere ispatlamak istemiyorum. Böyle hata yapmak istiyorum. Mükemmel olmaktan bıktım. Hata yapmak istiyorum. Kaos oluşturmak istiyorum. Ne bileyim, hiç kimse için böyle kimsenin beklentisine cevap vermek istemiyorum artık. Gelmişim 43 yaşıma yani. Bu saatten sonra kime neyi ispatlayacağım Allah aşkına? Yani rahat etmek istiyorum ya biraz. Bilmiyorum, artık böyle saldım çayıra Mevlam kayıra modunda biraz yaşamak istiyorum herhalde. Bazen de böyle aman let it go, ama ne olacaksa olsun yani. Kime ispatlayacağım kendimi? Ya saç baş dağınıkmış, bana ne? Yani işte üstünü başını düzelt bilmem ne. Aman bana ne? Canım böyle istedi <laughs> böyle. Böyle açtım kamerayı yani. Kim ne der? Kim ne karışır? Hayat kısa, senin hayatın bir kere gelmişsin gidiyorsun yani. Ya o kadar çok böyle üzerimizde bu baskıları hissediyoruz ki. Yani ben bu kendi üzerimdeki baskıları da farkında bile değiliz çoğu zaman. Ya bir nefes al ver ya. Bu kadar basit hayat. Aldığın nefesin böyle kıymetini bilerek böyle dolu dolu al yani nefesi. Ve dolu dolu ver. Böyle bütün güzelliğiyle, bütün oksijeni çek içine yani. Hata yap yani. Lık yap arada. Bak kamera dondu. Önemli değil, donsun yani. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Bu kadar olsun. Olduğu kadar olsun yani. Bitsin.